Hanımlar beyler, sevgili YouTube oyun kaptanına hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir. Güzel çiçek gibi bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle Andream'da 10.000x Death Knight Farm'ı yapacağız. Önceliğimiz açıp açmak ve kaç mobda kaldığımızı öğrenmek. 300.800 mobdayız. Artı 10.000 daha hedefimiz 310.800 olmuş olacak. DC Premium'umuz mevcut. Flashlarımızı basalım ve ardından slotumuza geçelim hadi. Evet, üzerimde 30 tane wolf var. Biliyorsunuz her biri 2 dakika demek, yani 1 saat boyunca farm yapacağım. Ardından analizini göstereceğim. İlk 2 saatin analizini gösteririm. Ardından PK, ardından 10.000 moba geçmiş oluruz. Slot hakkında bilgi verecek olursak Death Knight'ların leveli 45, artı 7 level daha 52 level dahil MS drop'umuz var burada. Artı 6 level daha 58 level maksimum kutulardan Noah alabilirsiniz. Slot'tan neler bekliyoruz dersek maşallahımız var. Daha başlangıçta upgrade scroll'u aldık bile. İlk olarak Opal Safir Kristal, 7.5K'lık kemik ve gemlerden istiyorum. Yani beklentilerim bu yönde. İyi kötü EMC olsun, Lufer olsun, oralarda saatte 2.5-3M atıyorsa burada da tahminimce 3-3.5-4 civarı atar diye tahmin ediyorum. Zaten bu Andream'da ezik levelde yapacağımız son farm olacak. Buradan sonra çarımızı 55 level yapacağım. Diğer kesmediğim slotlara geçeceğim ki aklımda 4-5 tane slot kaldı zaten. Daha sonrasında da Andream farmını artık bitirmiş olacağız. Salacağız ve farklı farklı içeriklere yelkenimizi açmış olacağız. Son günlerde biliyorsunuz motovlog kanalı açmıştım. Oturup düşündükten sonra abi vlog tarzında videoları da bu kanala yükleyeceğim. Ayrı bir listemiz olacak. Nasıl 10.000 serileri vesaire eklediğim gibi motovlog için de ayrı bir listem olmuş olacak. Şimdi zaten halihazırda 10.000'i geçtik ve bizleri seven sayan dostlarımız sizler varsınız yani. Hep sıfırdan bir kanal açıp başlamanın mantıksız olduğunu düşündüm. Tabii motovlog videolarının 10.000 izlenmesini beklemiyorum. Zamanla oranın da kendine ait kitlesi oluşacaktır. Hatta 10.000 tane izleyicimizin arasında motoru seven, motovlog videolarını seven kişiler de illaki çıkacaktır. Bakın izleyin abi, hoşunuza giderse ne mutlu, güzel bir içeriğimiz olacak. Devamı gelecek. Kanalımıza ek olarak vlog tarzında orayı sonuna kadar götüreceğim. Baktınız sarmıyor abi, Knight videolarını da aksatmayacağız. Kaldığımız yerden tam gaz devam. Ya demek istediğim, herkes neyi seviyorsa, neyden eğleniyorsa oradan devam edebilir, onu izleyebilir. Artık kanal olarak Knight Online kitlesi dışında farklı kitlelerde açılma zamanınız geldi. Çünkü bir yıla yaklaştık. Her neyse efendim, çok fazla da uzatmak istemiyorum. Slotun bu satacağını falan düşünmüyorum ama önemli bir şey olduğu zaman kayıt zaten 24 saatten sürekli açık video. Videoya eklemiş olurum, görmüş olursunuz. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı ve kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.
Wherever like, but that can never change my mind. When it's good, it's Amazing. When it's bad, it's uneasy. I wouldn't have it another way. There's no other way. Yeah. When it hurts like this.
Evet sevgili dostlarım, Ardream Death Knight Farm'ın <laughs> yine ilk bir saatini tamamladım. Bu slot bizimle abi taş şaka. Şaka geçiyor yani bildiğiniz. Hiçbir şey atmadı. Gerçekten hiçbir şey atmadı. Görüyorsunuz. Bir M nakit çıktı. 10 tane de upgrade scroll var. Hadi 1.5 M diyelim. 2 M dahi yapmaz bir saatte. Yani Opal Safir atmadığına gerçekten çok şaşırdım. Yapmaya değecek farm gibi durmuyor. İlk 2 saatin analizini göstereceğim gene de. Hatta 10.000 dahi çekeceğim biliyorsunuz. İkinci saate devam edeyim ben vakit kaybetmeden. Arkadaşlar 2 saatimizi tamamlamış bulunuyorum. Slotumuz 2 saatte 2 M nakit 18 tane upgrade scroll attı. Yani saatte 1.5 M para atıyor burası. Daha kötüsü 2 saat oldu ve MS atmadı bile. Şöyle hangi serverda oynuyorsanız Lufer'de, EMC'de Death Knight slotlarını bir gezin. 7/24 kasan arkadaşlarımız var. Eyvallah, bir laf ettiğim yok ama saatte 3M sıfır masrafla orada kasarken burada saatte 1.5 M atması PK alanı gibi bir yerde, zor farm yapılan, zor kasılan yerde. Yani bana mantıksız geldi işin aslı. Diğer yandan drop atmıyor diye farmı yarımda bırakacak değilim. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Tabii bir de ben ne kadar işsiz birisi <laughs> olduğumu biliyorsunuz abi. Burada 10.000 mob kesmeye devam edeceğim. Yani 10.000 mobu tamamladan ayrılmak yok slottan. Ufak bir PK videomuz olacak. Ardından 10.000 mob kaç saatte kestim ıvır zıvır vesaire görmüş olursunuz. Sizlerle kaç saatte ne drop attığını paylaşacağım. Gidip bir slotta saatte 10M 50M günde 1 GB kasmak değil arkadaşlar. Slotların ne attığını öğrenmek. Yani farm üzerine arşivli kanal yapıyoruz bildiğiniz. Sizlere keyifli izlemeler dilerim hadi.
This whole thing, I like the way you look at me. How about we just go with the flow? Now you know I feel it too. But I don't think this could be something that becomes a thing. Maybe just for tonight, then I'll be over you. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your eyes. Oh, yeah.
Glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your eyes.
Like a broken soul in a wonderland without angels.
Sevgili dostlarım, 16-17 saat süren 10.000x Ardream Death Knight Farm'ın ardından tekrardan merhabalar diliyorum. Önceliğimiz hedefimiz olan 310.800 mob ulaştığımızı görmek. Yani slot gerçekten hak getire yapmaya değer bir farm değil kesinlikle burası. Üzerimde droplar gördüğünüz gibi 16.5M diyelim, hadi nakit paramız var. 158 tane de upgrade scroll'umuz var. Hadi 160 tane diyelim, aşağı yukarı 80K'dan 12-13M civarı para yapıyor. Yani totalde 30M gibi bir para kasmış oldum. Bir de ek olarak çok değerli, çok kıymetli MS'lerimiz var drop atmayan. Onları dahil etmesek olmaz tabii ki de. Kısaca slot saatte 2M'den az para atıyor. Tabii bunun çok az bir pot masrafı var ki bu slotta saatte 1.5M para kasarsınız, gelirsiniz ki gelmeyin, değmez çünkü. Yani ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar, bu videoda neyi öğrendik diye sorarsanız Andream'ın abi en rezil böyle en kötü farm slotu nere diye sorarsanız artık cevabını biliyorsunuz. Yani yarın bir gün olur böyle burada farm yapmak istersiniz, geçerken bir gözünüz takılır, acaba ne atıyor dersiniz. YouTube'dan açıp videomuzu izledikten sonra gidip farm yapmaya değmeyecek bir slot olduğunu göreceksiniz. Yani sizlerin değerli kıymetli vakitlerinizi boşa harcamamanıza engel olmuş oluyorum. Ya artık kendimi öyle övütüyorum. Ne yapayım anasını satayım, o kadar saat farm yaptım. O yüzden videomuza like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayınız. Bu videomuzda böyle olsun. Mesela yani videonun sonunda görürsünüz zaten. Çok da önemli değil. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum o zaman efendim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek diyelim. Oyun Kaptanı'ndan hoşça kalın. Bino Game ailesiyle mutlu kalın.
The planet where you and I are still meant to be. Yeah. 'Cause I'm incomplete when you ain't by my side, when you don't wake up next to me. Yeah, I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. 'Cause I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. 'Cause I'm incomplete.
'Cause I'm incomplete.
Don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn.